MLBB Türkiye Şampiyonası 2. sezonu daha rekabetçi ve yeni formatıyla başlıyor. 8 takımın mücadele edeceği ligde hedef şampiyonluk ve dünya şampiyonasına gitmek. Bu yeni yolculuğa başlamadan önce dilerseniz en başından en sonuna formatı bir inceleyelim. Açık elemelere sınırsız takım katılım sağlayabiliyor. 2 adet açık eleme olacak ve her biri 2 gün sürecek. Her aşamanın sonunda bu süreci ilk 3 sırada tamamlayan 6 takım davetli olan 2 takım ile birlikte adlarını lige yazdırmış olacaklar. Lig süresince her takım birbiriyle 2 kez Bo 1 formatında oynayacak. Puan sistemiyle sıralamanın belirleneceği bu sistemde 600 bin liralık ödül havuzunun yanı sıra ligi ilk 4 sırada tamamlayan takımlar playoff aşamasına yükselecek ve şampiyonluk için mücadele verecekler. Büyük finalde kupayı hanesine götüren takım şampiyon olmakla birlikte ülkemizi temsil etmek adına Filipinler'de gerçekleşecek M5 Dünya Şampiyonası'nda oynama hakkı kazanacak. Katılan tüm takımlarımıza başarılar dileriz.